Yavaş yavaş gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Fazla vaktim yok. Bugün biraz konuşalım istedim. Motora da özlem duyuyoruz. Haftada bir biniyoruz zaten. Öyle bir turlayacağız. Bakalım. Bu farklı kamera açıları falan deniyorum. Hoppa. Konum, bugünkü konum ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bugünkü konum şehirdeki insan. Şehirdeki bedbaht insan. Şehirde yaşamak zorunda olan bedbaht insan. Şehirde yaşamak zorunda olan motorcular. Gerçi motorcular daha özgür, istedikleri yere daha zevk içinde ulaşıyorlar. Benim hissiyatım da bu yönde zaten. Motosiklet kullanmamın büyük bir nedeni bu. Zevk almak. Ulaşımdan zevk almak. Evet, şehirdeki insan neden böyle agresif, neden böyle sinirli, neden bir kalıp içine saklanmış kendi küçük dünyamızda işe gidip geldiğimiz belli güzergahımız olan noktalarda, belli tarihlerde tatile çıkıp geldiğimiz ama yine de bu hapis hissiyatından kurtulamadığımız bir dünyada yaşıyoruz. Bu sistemin bir çarkıyız o yüzden. Dedim ya, sistem bizi bu yöne itiyor. Bir barınak bulmak, iaşe sahibi olmak, yedirmek, içirmek, yemek içmek için çalışıyoruz bu şehirlerde. Ama yüzde doksanımız mutsuzuz. yüzde doksanımız ahlaki niceliklerden, niteliklerden uzak yaşıyor arkadaşlar. Neden yaşadığımızı unuttuk bu şehirlerde, bu binalarda, bu sokaklarda unuttuk. Şehir bizi ele geçiriyor, şehir bizi bitiriyor, şehir bizim ahlakımızı kalıp içine sokuyor arkadaşlar. Evet, nesli tükenen insan beton şehirlerdeki insan değil, doğadaki insan. Serdar Kılıç abimizin bir lafı var. Bu Serdar Kılıç doğadaki insan, T R T'de program yapan saygıdeğer abimiz, çok severim. Hiç kaçırmam.
Programlarını hep takip ederim. Diyor ki nesli tükenen doğadaki hayvanlar değil, bitkiler değil, doğadaki insan. Eğer ekmek istiyorsanız doğaya çocuk ekin. Çocuklar ekranlarla yaşıyorlar, ekranlarla arkadaşlık kuruyorlar, bilgisayarlarla, tabletlerle. Doğadaki ağaçları bilmiyorlar, çimenleri bilmiyorlar, o hissiyatı bilmiyorlar. Ben de yaşayıp doğduğum, büyüdüğüm yer itibariyle çok çevreyle, doğayla iç içe büyümüş bir insan. Bu yüzden de böyle bir yerde büyüyüp yetişip sonra böyle bir beton şehre gelip buradaki insanları tanıdıktan sonra gerçekten daha özlem duyuyorum. Hani balık sudayken balığın kıymetini bilmez hesabı. Biz de kıymetini bilmedik. Annemizin, babamızın yanındayken kıymetini bilmedik. Hep şehir istedik, hep büyük şehir istedik, hep para istedik. Arkadaş istedik, ortam istedik. Arkadaşlar hepsi sahte, hepsi sahte. Şu anki arkadaşlıkların, buradaki arkadaşlıkların en az, hepsi en az bir çıkara dayalı. Çıkarsız insan yok şu şehirde ya. Birbirini Allah için seven insan yok. Ben görmedim. Neredeyse insan kalmadı ya. Nesli tükendi güzel insanların. Tek tük kaldı. Benim dizim kırılmıştı. İki ay oluyor yaklaşık. Yani bir dolmuşa binmek istedim. Buralarda bir yerde. İleride bir hastane var, oraya gitmek için. Dolmuşa binerken bile halimi görüp yüzüme bakmayan, telefonuna tekrar beni görüp dönen insanlar var. Yani böyle böyle olduk ya. Neden böyle olduk? Neden böyle olduk? Niye unuttuk insani değerleri? Sevmeyi unuttuk ya. Neden ya? Neden? Sevin arkadaşlar, sevin. Birbirinizi Allah için sevin. Birbirimizi çıkar için sevmeyelim. Bekir Develi'nin de bir lafı var.
Kurtlar kuzularla beraber. Kuzular kurtların koynunda. Çıkarları çatışana kadar. Böyle insanlar çok var ya. Özellikle ben kendi çevremden bahsedeyim. Memur arkadaşlar. Bunlara <laughs> sakın güvenmeyin. Memurlara asla güvenmeyin. Asla güvenmeyin. Asla. Memur. Duydunuz mu memur? Kaçın. yüzde doksanı adi, iki yüzlü, çıkarcı insanlar. Sana kardeşim der, arkandan konuşur. Sana onu yapacağız, bunu yapacağız der. Daha iyisini bulunca seni terk eder. Sana sen benim kardeşimsin der. Arkandan iş çevirir. Ben şunu da gördüm arkadaşlar. Ben şunu da gördüm. Sevmediği insanı bile arkasından küfür edip yüzüne gülen insanlar gördüm. Böyle ikiyüzlü olmaktansa ben olduğum gibiyim arkadaş. Ben çevremde biraz, biraz da epey sinirli, aksi bir insan olarak tanınıyorum. Böyle olmaktan da memnunum. Sizin gibi çıkarlı ikiyüzlü olacağıma böyle olmaktan çok memnunum. İkinci mevzu bahis olan şey de motorcular ne istiyor? Motorcular ne istiyor? Motorcular ne istiyor? Motorcular diğer dört tekerli abilerimizden biraz daha saygılı olmalarını istiyoruz. Biz de, biz de aracız sonuçta burada. Bizim de bir araç olduğumuzu, bir bisiklet olmadığımızı, bisikletin bile araç olduğunu unutmasınlar. Şeritte giderken kenara geç, sağa geç, sola geç, şeridi niye ortalayıp gidiyorsun demesinler. Doğruyu söyleyin arkadaşlar, doğruyu. İkiyüzlü olmayın, çıkarcı olmayın. Ben bu arkadaşlardan çok var çevremde. Dediğim gibi bu şehir insanı yozlaştırıyor. Doğadaki insan daha saf, daha temiz insan. Ah ah. Neyse. Neyse. Sövmeyeceğim. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Teşekkür ederim İzlediğiniz, beni dinlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute.